TUSAŞ, Kahramankazan Merkez Yerleşkesi maalesef bombalı bir terör saldırısına uğradı. TUSAŞ'ta neler üretiliyor bakalım. 1973 yılından beri Türkiye'nin savunma sanayisinde önemli bir rol oynayan TUSAŞ, savunma alanındaki dışa bağımlılığı azaltma amacıyla birçok kritik projeye ev sahipliği yapmaktadır. Burası T-129 ATAK ve T-625 GÖKBEY helikopterleri, Milli Muharip Uçak KAAN, HÜRJET, HÜRKUŞ gibi önemli savunma sistemlerinin üretildiği, ayrıca ANKA ve ANKA 3 insansız hava araçlarıyla birlikte uydu teknolojileri ve bileşenleri de burada geliştirilmekte. Saldırı yalnızca bir tesise değil, ülkemizin savunma sanayisine yönelik bir tehdit olarak değerlendirilmektedir. Bu tür hain saldırılar azimle yürütülen çalışmaları asla engelleyemez. Terörün hiçbir zaman amacına ulaşamayacağını biliyoruz. TUSAŞ ve ülkemiz güçlü kalacak ve daha büyük başarılarla yoluna devam edecektir.